Of frequency. Adverbs of frequency. Sıklık zarfları. Always, usually, normally, often, sometimes, occasionally, seldom, hardly ever, never. Sıklık zarflarının arkadaşlar derecelerini sol tarafta görüyorsunuz. Percent yüzde demek. one hundred percent always, ninety percent usually, eighty percent normally, seventy percent often, fifty percent sometimes. Yani en sıktan sıfıra kadar iniyor. thirty percent occasionally, ten percent seldom, five percent hardly ever, binde bir demektir kendisi. zero percent never. Always daima, genellikle, normal olarak, yani genelliklenin biraz daha altı, sık sık, bazen, occasionally arada bir, seldom nadiren, hardly ever binde bir, never asla anlamına gelir. Karşısındaki cümleleri okuyalım. She always goes to the nightclub to dance. O daima dans etmek için gece kulübüne gider. They usually quarrel. Onlar genelde kavga eder. I normally go to the gym. Ben e, genelde normal olarak jimnastiğe giderim. They often go out for dinner. Onlar sık sık akşam yemeğine dışarıya giderler. I sometimes go with my husband. Ben eşimle e, şey ben bazen eşimle giderim. I sometimes go with my husband. I occasionally eat junk food. Ben arada bir junk food yani abur cubur yerim. I seldom read the newspaper. Ben nadiren gazete okurum. I hardly ever drink alcohol. Ben binde bir alkol kullanırım. Yani ben kullanmıyorum da cümle öyle söylüyor. I never go to the cinema. I don't like it. Ben asla sinemaya gitmem. Sevmem.